Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selam ala Resulü Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Esma-ül Hüsna'dan El-Mücib Celle Celaluhu ismini konuşuyoruz. Mucib, duaları kabul eden, istekleri veren, kendisini Rab bilip tevazu ve acziyetle kendisinden isteyenleri eli boş geri çevirmeyen, dua ve dileklere olumlu cevap veren, kullarım sana beni sorduklarını bilsinler ki şüphesiz ben yakınım, bana dua ettiğinde dua edeni diyene karşılık veririm. Şu halde benim davetime gelsinler ve bana iman etsinler ki doğru yolu bulabilsinler. Bakara Suresi 186. ayet. Her isteği duyan, duydukları arasında istediğine veren. Rabbimiz şöyle buyurdu. Bana dua edin, duanızı kabul edeyim. Bana kulluk etmeyi kibirlerine yedirmeyenlere aşağılanmış olarak cehenneme gireceklerdir. Mümin Suresi 60. ayet. Kendine yönelene karşılık veren. Peki darda kalan kendisine yalvardığı zaman imdadına yetişen, sıkıntısını gideren ve sizi yeryüzünün yönetici yapan kim? Allah'tan başka bir tanrı var mı? Ne kadar kıt düşünüyorsunuz? Neml Suresi 62. ayet. Allah vermese başka verecek yoktur. Vaktiyle Nuh bizi yakarmıştı. Biz de ne güzel karşılık vermişiz. Saffat Suresi 75. ayet. Rabbimizin veren olduğunu bildikten sonra istemek çok kolay olur. Onun sonsuz rahmetine sığınıp sonsuz hazineden istemek kulları rahatlatır. Müslümanlar Allah'a sığınır, bol bol isterler. Mümin ellerini açıp dua ettiğinde istediklerini verecek olan Rabbi olduğunu bildiğinden kendini güvende hisseder. Nerede ne durumda olursa olsun umutsuzluğa kapılmaz. Semud kavmine de kardeşleri Salih'i gönderdik. Dedi ki, ey kavmim, Allah'a kulluk edin. Sizin ondan başka tanrınız yoktur. O sizi yerden var etti ve size orayı mamur hale getirme görevi verdi. O halde ondan mağfiret isteyin. Sonra ona tövbe edin. Şüphesiz Rabbim yakındır. Duaları kabul eder. Hud suresi 61. ayet. Allah'ın isimleri olan Mucib, kendine yalvaranların isteklerini veren, kullarının dileklerine ve dualarına karşılık veren demektir. Allah Teala kullarına onlardan daha yakındır. Kendine yalvaranları işitir, bilir ve onların isteklerini verir. İnsanın duaya şiddetle ihtiyacı vardır. Dua bir bakıma ibadettir. Duadan mahrum kalmamak lazımdır. Velhamdülillah.